Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir FIFA Ultimate Team videosuyla karşınızdayım. Bu videomuzda seksen bir artı oyuncu seçimlerini yapacağız. Paketlerde yağ olursa kartları Mbappe ve haftanın takımından Ronaldo var. Rashford var. Umarım iyi şeyler gelir. Hemen oyuncu seçimlerimize geçelim. Çok fazla bekletilecek uzun bir video olmayacak. yirmi bir tane oyuncu seçimimiz var. Fazlasını da yapabilirdim ama diğer videolar için de biraz saklamak istedim coins'i. Önceden geldiğinde çok etkili oluyordu. Çok iyi şeyler çıkıyordu bu paketlerden. Umarım bu sefer de çıkar. Hemen şöyle ilk sayfamızdan buradan başlayalım. İlk oyuncu seçimimiz, ilki çok kötü. iki seksen bir, bir seksen iki verdi. Willian'ı alalım. Şöyle bir tane aralıklarla ilerleyelim bakalım bir şey gelecek mi? seksen beş. Güzel. İk-, İkinciden seksen beş gelmesi iyi oldu. Eğer böyle yüksek gelirse, e, orta ikonu da yapabiliriz. Kadrolardan galiba birini ya da ikisini yapabiliyorum. Bir tane eksik kalıyor. Eğer yapamazsak da büyük ihtimalle Perşembe günü ödüllerde hala duruyor olursa orta seviye ikon paketinde yapacağız. Üçüncüsünü yaptık. Demin de Lopez gelmişti sanki. Evet. üç tane yaptık şimdilik. seksen iki, seksen beş ve seksen üç. Çok iyi sayılmaz. Çok kötü de sayılmaz. İdare eder gibi sanki. Videoyu bir bölmem gerekmişti arkadaşlar. üç tane yapmıştık. seksen beş, seksen iki ve seksen üç çekmiştik. Böyle karışık gidelim. Bir tane bu sayfadan olsun. seksen altı De Gea. Evet, bunu alalım. Güzel oldu bu. Kopyaya da olsa kadro kurmaya atarım zaten, bir şey olmaz. İlk sayfamızdan artık sırayla devam edelim. İlk walkout'umuzu çektik. Bir tane daha gelse süper olurdu ama seksen üç Trippier geldi. Hadi bakalım buradan güzel bir şey. Yine seksen üç, yine seksen üç. Hep seksen üçlerle gidiyoruz. Kaç tane oldu? üç burada. üç burada, altı tane yaptık. on beş tane kaldı. Artık bu on beş taneden en azından iki üç tane walkout çıkarsak çok güzel olur. Hadi buradan yine bir şey yok. Bauman, Bauman'ı alalım. Kimyada daha çok işimize yarar Bundesliga. Bir diğeri daha hiçbir şey çıkmıyor arkadaşlar ya. Galiba ilk seferkine göre bayağı kötü olacak. Daha önceden seksen bir artı yaptığımda çok güzel olmuştu. Hatta seksen artıydı galiba. Evet, şikayet ederken seksen beş Lenglet geldi. İdare eder diyelim. En azından seksen beş. Walkout hala çıkaramıyoruz. Holla-, e, Hollanda diyorum. Portekizli. Keşke Ronaldo olsa. Ama seksen altı Patricio iyidir. Zaten seksen altı informlar kadro kurmada çok işimize yarıyor. Güzel oldu bu. İkinci walkout'umuz sanırım.
De Gea geldi. Evet. İkinci walkout'umuzu çekmiş olduk. seksen altı Patricio ile. Hadi bakalım. Buradan da bir walkout. iki tane üst üste gelir mi? Ve geldi. seksen sekizlik Marcelo çıkardık. Lyon galiba son maçında gol yedi. Yanlış hatırlamıyorsam. Eğer kalan beş maç hakları mı var? dört tane mi daha var? Gol yemezlerse bu kart artı iki alacak demek oluyor. Şuradan hemen fiyatını kontrol edeyim. yüz yirmi bin. Şu anda çok pahalı değilmiş. Hızı artı iki alırsa iş görür. Özellikleri genel olarak iyi gibi ya. İş yapacak bir karta benziyor. Çok kötü diyemeyiz. Güzel oldu bu. Bir walkout daha çektik. Aynı zamanda etkinlik oyuncusu çekebildik. Üst üste iki walkout geldi. Üçü de zorlar mıyız? Tabii ki zorlayamayız. Fazla olmaya gerek yok. Güzel oldu. yüz yirmi bin coins değerinde. Şimdilik kötü gitmiyoruz bence. Sayıya göre iyi. Bale büyük ihtimalle informu gelecek. Kesin gelecek hafta çıkmaz zaten bana. seksen dört Oyarzabal. Güzel. Ee, üç, yedi, on burada. üç burada. on üç tanesini yaptık. sekiz tanemiz kaldı. üç tane walkout çektik. Hadi böyle devam edelim. Hadi E A daha fazlası da lazım bize çünkü. Ama olmuyor. seksen üç Sabitzer. Ve bu sayfada kaç oldu? Sonuncusu artık. Hadi bir walkout çekelim şuradan. Hadi bir walkout gelsin. Ee, gelmedi. seksen üç Kostic. Kötü sayılmaz. Bir tane seksen beşimiz var. İki tane walkout'umuz var. seksen altı, seksen sekiz. Bir seksen beşimiz daha var. Bir de seksen dört var. seksen üçler çok işimize yarayacak gibi durmuyor. Son altı tane. Hadi şu altı taneden iki walkout süper olur. Ama o kadar şanslı mıyız? Merak ediyorum. Açıyoruz paketimizi. Oyuncu seçimimizi. Uf, doksan bir Mbappe çıkardık arkadaşlar. Yine Mbappe. Daha önce doksanlığını çıkarmıştım. Zaten biliyorsunuz. doksan biri de çıktı. Ne tepki vereceğimi şaşırdım. iki buçuk milyon altın, doksan bir UEFA Şampiyonlar Ligi maçın adamı Mbappe. Süper oldu. Ama doksanlık kartı kadro kurmaya girecek, gidecek. doksan bir Mbappe çıkardık. Mbappe inşallah yıl sonunda da Tots'unu çıkarırız. <laughs> Bu şansla devam edersek.
Süper oldu. Hissediyordum da gelecek de Mbappe diyordum. yirmi bir tane yaptım. Mbappe'den çok umudum vardı nedense. Ve çektik. doksan birlik Kylian Mbappe. Artık kalandan hiçbir şey çıkmasa bile olur. Mbappe'yi alıyorum değil mi? Emin olmak lazım. iki buçuk milyon altın. Yine Mbappe çektik. Yine Mbappe çektik. doksanlığını paketten çıkarmıştık kanalımda. İzlemişsinizdir. Çoğunuz görmüşsünüzdür eminim. seksen üç Bergwijn. Bergwijn mi ya da Bergwijn. Neyse doksan bir Mbappe arkadaşlar. Hiçbir şeyin <laughs> önemi yok şu an. Yine çektik Mbappe'mizi. UEFA Şampiyonlar Ligi maçın adamı kartı geldi. Barcelona galibiyetinden sonra gelen özel kartı. Son dört tane oyuncu seçimimiz. seksen iki Blind. Ve son üçe geçtik. Bir Mbappe gibi bir şey daha zaten çıkmaz. O yüzden artık bunların heyecanı kalmadı gibi. Oo, seksen dokuz Bernardo Silva'yı da çektik arkadaşlar. E A son dakikalarda verdikçe veriyor bize. Bunun değerine kadar yüz yetmiş beş bin bu da. Men, men neyse bir an Mendy'yi mi alsam diyecektim. Kafa gitti tamamen Neymar'ın üstüne bir de Bernardo Silva gelince. Bir de Ronaldo çıkarırsak artık coşarız yani. Gerçekten bir Ronaldo yok ya, o kadar şanslı mıyızdır? seksen dokuz Bernardo Silva, doksan bir Neymar ve bir walkout daha E A. Dediğim gibi verdikçe veriyor şu an. seksen yedi Aubameyang çıktı. Daha neler neler çıkabilir. Son oyuncu seçimimiz. Ama şöyle bir genel bakalım. De Gea, Bernardo Silva, Aubameyang, Mbappe. Bu sayfada, e, dört tane walkout'umuz var. Burada seksen sekiz Marcelo etkinlik kartı, seksen altı Patricio çektik. Lenglet ve Parejo çektik. Gerçekten artık bir, bir tek Neymar'la Ronaldo kaldı zaten. Oyunda çok şey çıkardım. Şansımdan şikayetçiydim ama çok iyi gidiyorum. Sonuncusu buradan da bir Ronaldo, bir Ronaldo. Oo, bir etkinlik kartı daha, seksen yedi Pereira bu seferde arkadaşlar. Artık daha ne olsun. Yine walkout. Bu sefer de Pereira. İlk sayfada yani bu taraf Allah'ın lütfu, bu taraf Allah'ın cezası gibi bir şey oldu ama yani yine haksızlık etmek istemiyorum. Mükemmel açtık. yirmi bir taneden bir, iki, Mbappe üç, dört, beş, altı, yedi tane walkout çıkardık. Ve seksen dokuz Bernardo Silva, seksen altı Patricio, doksan bir Mbappe, Pereira ve, e, Marcelo'yu da çektik etkinlikten. Mükemmel oldu. Hemen burada bir durdurayım bakalım çıkardıklarımızın toplam coins değeri ne kadar. Heps-, hepsine bakmaya gerek yok. Sadece walkout'lara bakacağım.
Evet arkadaşlar, hemen kısa bir kontrolümü yaptım. üç milyonun üzerinde. üç milyon elli bin yüz bin civarı. Herkese hesaplamadım. Düz üç milyon diyelim, eksik olsun, hiç sorun değil. Çünkü Mbappe çıkardık. Yani çok büyük bir tepki veremedim açıkçası yani. Belki Mbappe <laughs> görünce video neşelensin diye hepiniz büyük tepki isterdiniz ama daha önce de çıktı ya, alıştık artık Mbappe. Mbappe yani çıkıyor. <laughs> Öyle diyeyim. Neyse. Biraz fazla övündüm. Gerçekten şansımız çok yerindeydi. Umarım sizler daha ilerini çıkarırsınız. Gerçekten içtenlikle istiyorum. Umarım hepiniz çok daha ilerini çıkarırsınız. Şöyle bir genel tekrar bir bakış. De Gea kopya olmasına rağmen aldık. Birinci walkout'umuzdu. seksen yedi Pereira, seksen dokuz Bernardo Silva, seksen yedi Aubameyang çıkardık. Yetmedi. Yetmiyordu. Asla yetmiyor bize. seksen sekiz Marcelo ve seksen altı Patricio çıkardık. Rui Patricio'yu çıkardık. Ve üç milyonun üzerinde coins değeri olan bir açılım, oyuncu açılımı olmuş oldu. Yani gördüğünüz gibi paranızı mağazadaki paketlere vermek yerine seksen bir artıyı yapın. Varınızı yoğunuzu her şeyi basın. Sonuna kadar yapın gerçekten. Mükemmel derecede değiyor. Mbappe'den gözümü alamıyorum. Sırf Mbappe için videoyu bitirmek istemiyorum. Hani beş on dakika Mbappe konuşasım geliyor böyle <laughs> size. Evet, mükemmel oldu. Bu videonun yeterli olduğunu düşünüyorum artık. Orta seviye ikon paketini perşembeye bırakalım. Ödüllerle beraber yine bir, e, ikon pakette yapmış oluruz. Geçen sefer Inzaghi çıkmıştı. O yüzden biraz hevesim kırık ikon paketine ama bu da iyi gaza getirdi. Bir oyuncu seçimi videosu daha yapmaya çalışacağım. Umarım bu videoyu beğenirsiniz. Yani beğenin, Mbappe'nin hatırı için artık beğenin, bence süper oldu. Ve umarım kanala abone ola-, olursunuz. Daha fazla böyle videolar gelmeye devam edecek. Bir süre ara vermiştim. Ama şimdi yine devam edeceğim. Kararlıyım bu sefer. Umarım siz de devam etmem için biraz motive edersiniz. Artık beğenileriniz, abonelikleriniz hepsi benim için çok değerli. Çok şanslıydım. Umarım siz daha şanslı olur, daha iyilerini çıkarırsınız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.